Herkese merhabalar. Burcunun Lezzetleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle göbek bölgesini eriten harika bir yoğurt kür tarifi yapacağız. Hem de bu yoğurt kürümüzü semizotu ile hazırlayacağız. Süper bir tarif olacak ve bu yemeğimizi ana yemek olarak kullanacağız. Öncelikli olarak bir kase kadar yoğurdumuzu kullanıyoruz. Mümkünse yoğurdumuz ev yoğurdu olmasını tercih ederim. Daha sonra bir kase kadar da semizotu kullanacağız. Semizotunu ben bahçemizden topladım. Siz de istediğiniz şekilde toplayabilir veya alabilirsiniz. Semizotunu ister bir kase ya da iki kase de kullanabilirsiniz. Bildiğiniz gibi semizotunun hiçbir kalorisi yok. Yani sıfır kalori. İstediğiniz kadar semizotu koyabilirsiniz. Kalorisi olmadığı için serbestsiniz. Diğer bir şeyimiz de salatalık. Küçük bir salatalık kullanıyoruz. Küp küp doğradım. Salatamıza çok güzel bir tat verecek ve ayrıca biliyorsunuz ödem atmada, metabolizma hızlandırmada bir numara salatalık. Bu sebeple içinde olması bize çok fayda sağlayacak. Evet, içerisine ceviz koyuyoruz. Ana öğün olarak kullanacağımız için bu da yağ dengemizi sağlamış olacak. Ben iki adet ceviz kullandım. Evet, şimdi hemen hazırlamaya başlayalım. E, almış olduğumuz bir kasenin içerisine öncelikli olarak yoğurdumuzu boşaltıyoruz. Yoğurdumuzu koyduktan sonra içerisine semizotlarımızı kesinlikle pişirmeden sadece doğruyoruz ve yıkıyoruz. Yıkadıktan sonra direkt bu şekilde yoğurdumuzun içerisine ekliyoruz. Semizotunu ekledikten sonra içerisine e, doğramış olduğumuz küçük küçük küp küp doğradığımız salatalıklarımızı da ekliyoruz. Evet, hepsini ekledikten sonra güzel bir şekilde karıştıralım. Evet, ben küçücük bir tuz kullandım içerisine, tadı daha lezzetli olsun diye. Siz hiç koymasanız da olabilir. Ve daha sonra iki adet kadar olan cevizimizi de üzerine koyuyorum. Evet, yediğimiz zaman da bu cevizler bizim yağ ihtiyacımızı gidermiş olacak. Evet, şimdi biz bu yoğurt kürümüzü hazırladık. Bunu mutlaka bir öğün olarak kullanıyoruz. Böylece bütün yağlarımızdan ve göbek bölgemizdeki yağlardan kurtulmuş oluyoruz. Mümkünse bunu ana öğünde e, kullanmanızı tavsiye ederim. E, bu şekilde yaparsanız çok daha iyi olacak. Yeni tariflerimi de kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayalım lütfen. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun.